Arkadaşlar, Watsons Türkiye ile birlikte gerçekleştirmekte olduğumuz bu erkeğin bakım serüveni video serisinde bu sefer size erkeğin tarih boyunca tıraşla olan imtihanını anlatacağım. Düzenli tıraş olmanın şu güzel bebeksi cildimize nasıl faydaları olduğundan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle tıraş arada ı ile yazılır arkadaşlar. Bir kere önce onu bir bilelim. Okunduğu gibi yazılır. Farsça bir kelimedir. Taraş kökünden, yani kazıma, yontma kökünden türetilmiştir tıraş. Tabii ki oradan türetecekler. Eskiden böyle güzel böyle pamuk gibi tıraş mı var? İlk insan arkadaşlar milattan önce 100 bin yılında tıraş olduğu biliniyor. Tabii öyle tıraş tabii ki yontmadan gelecek. Eskiden böyle güzel Mak 3'te tıraş yok ki hocam. <laughs> İlk insan milattan önce 100 binde tıraş olmuş. Arkeolojik bulgular bunu gösteriyor. Ama ilk o mağaralardaki resimlere, yani tıraş olan insan resimlerine milattan önce 30 bin yılında rastlamışlar. Peki insanlar nasıl tıraş oluyorlardı gerçekten eskiden? Yani ilk bulgular ne? İlk bulgular Antik Roma, Antik Mısır ve Antik Yunan'dan geliyor arkadaşlar. Antik Roma'da Julius Caesar'ın tek tek bütün yüzündeki kılları cımbızla çektiği biliniyor. Bu acıyı çeken Avrupa'yı da fetheder ya. Yani bu acıya katlanıyorsan <laughs> bütün savaşlara katlanırsın herhalde. Gerçekten böyle tek tek. Üstelik Antik Roma'da erkekliğe adım atma ritüeli de yine tıraş olmaktan geçiyormuş arkadaşlar. Yani yüzünüzdeki kılları almak yine Antik Roma'da bir erkek olma göstergesiymiş. Antik Mısır'da da Herodot'un kaynaklarına göre o kadar sıcak ki, öyle bir çöl iklimi var ki bu insanlar yüzünde, vücudunda hiçbir yerinde kıl istemiyormuş. O yüzden de pomza taşıyla ciltlerini tıraş ediyorlarmış. Ya bu tıraş etmek değil, işte bu taraş bu. Bu işte yontmak. Böyle zımpara mı yapılır? Yazık günah, kaç kere cilt değiştiriyor bunlar. Kaç kere yılan gibi derimi değiştiriyorlar bunlar ya. Böyle tıraş mı olunur ya? Allah aşkına. Ama gerçekten öyleymiş. Nasıl katlanamıyorlarsa artık. Ama Antik Mısır'ın tabii daha ileriki dönemlerinde de altın ve bakırdan jiletler de bulmuşlar. Yani bir noktada artık demişler ki bu cilt de sonuçta kösele değil, bunu adam gibi jiletle tıraş edelim demiş Antik Mısırlılar. Peki Antik Yunanlılar? Antik Yunan'da bir dönem sakal olgunluk göstergesi. Zaten bakarsınız bütün o filozoflar, Sokrat'ın, Mokrat'ın filan bütün bakın fotoğrafların hepsi böyle maşallah sakallı adamlar. Hatta sakalı kaybetmek de büyük bir onursuzluk. Biri mesela şakadan böyle sakalını filan kesti mi senin bitti. Bir onur yerle bir. Ama daha sonra Büyük İskender fetihleri sırasında tabii çok savaş yapıyor. Savaşta dezavantaj sağladığı, yani düşman tarafından böyle tutulup çekilebildiğini düşündüğü için sadece kendisini değil bütün ordusunu tıraş etmeye başlamış ve o günden sonra Antik Yunan'da da tıraş olmak yine bir savaşçılık, bir onur bir böyle kendine bakma, daha böyle bir asker göstergesi haline gelmiş. Peki bizim bugün kullandığımız jilete nasıl gelinmiş? İlk tabii ustura bulunmuş. 1700'lerde Jean-Jacques Perret, Fransız Jean-Jacques Perret tarafından bulunan ustura berberlerde kullanılmaya başlanmış. Hala da eve girmiyor. Daha sonra 1828 yılında bu ve türevleri İngiltere'de marketlerde satılıp insanların da alabileceği daha ucuz hale gelmişler. Bizim bugün kullandığımız bu işte Mach 3 tarzı, bu Watsons'ın yine ürünlerin içerisinde olan bu Gillette'in herkesin bildiği bu Mach 3 tarzı ürünleri de 1900'lerin başında gelinmiş. Tabii ki Mach 3'e gelinmesi bayağı böyle 3 tane jileti takması uzun sürmüştür ama yani tek jiletli olan bu kullanat dediğimiz bu kadar marketlerde ulaşabildiğimiz jiletlere de 1900'lerin başında ancak gelinebilmiş. Bunlar ne kadar rahat bak. Ve de tabii ki köpüğüyle birlikte. Şimdi size aradaki farkın ne kadar dramatik olduğunu göstermek için bu ağır romanda hep izlediğim ama özendiğim bir sahneyi canlandırmak istiyorum. Hiç ağır romanı izlediniz mi bilmiyorum ama normalde eskiden berber çıraklarını falan böyle balonu usturayla tıraş ettirerek işe alırlarmış. Yani bunu patlatmadan tıraş edebiliyorsanız o zaman çırak olarak alınabiliyormuşsunuz. Şimdi ben buradan tabii jel olacak biraz ama abim nasıl bir tıraş vereyim sana? Her zamanki gibi mi abi? Ben de ilk defa deneyeceğim ha, çok acayip. Bu sahneyi bana canlandırttığı için Watsons'a çok teşekkür ediyorum öncelikle. <laughs> Evet canım abim. Şimdi kendini bana bırakıyorsun. En iyi jilet budur. Şener Şen'in şeyi gibi oldu. <laughs> Şimdi böyle buradan. Böyle, oh, canım abim, böyle alıyoruz. Bu normalde böyle şık şık üstüme silmem lazım ama ben şöyle sileceğim.
Hocam patlamaz o balon değil mi?
Baya patlamıyor ha.
Ay. <laughs>
İşte böyle yüzünü de kesebilirsin. <laughs> Şimdi bir de Mach 3'le tıraş edelim. Berber çırağı olamayacağımı anladık hep beraber. Şimdi de bizim bugün bu Mach 3 dediğimiz aslında en gelişmiş teknolojisiyle nasıl tıraş olduğunu şimdi size anlatırken bir yandan da özelliklerinden bahsedeyim. Bunun bu dibindeki bu aqua grip denilen şey eliniz ne kadar ıslak olursa olsun sizin yine de bunu böyle rahatça tutabilmenizi sağlıyor. Bunların her bir jileti bir aya kadar dayanıyor. Gördüğünüz gibi istediğiniz kadar böyle kesin, hiçbir şekilde patlamıyor. Gerilmeye gerek yok. <laughs> Hala patlayacak gibi hissediyorsunuz ama aslında patlamıyor. İşte bunun bu ucundaki kayganlaştırıcı şeridi de yine hem mükemmel sinek kaydı tıraş sağlıyor hem de böyle cildinizde rahat rahat kaydığı için de en az tahrişle tıraşı atlatmanızı sağlıyor. Gördüğünüz gibi istediğim gibi hiçbir şey yapmadan. O döndür, döndür. Buradan da al. Oh böyle o her yerinden istediğiniz şekliyle ister ters ister düz istediğiniz gibi böyle tıraş edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi aynı şekilde balona zarar vermediği gibi cildinize de zarar vermiyor. Vallahi hakikaten de vermiyor ya. Elimden geleni yaptım patlasın diye patlamadı. Aynı zamanda da işte böyle hem oynuyor ucu hem işte bu kayganlaştırıcılar falan yüzünüzdeki kızarıklıkların da oluşmasını engelliyor. Bütün bıçaklarıyla da uyumlu. Birini atıyorsunuz, diğerini takıyorsunuz. İşte bugünkü modern erkeğin kullandığı bıçak bu halde. 1900'lerden beridir. Şu anda geldiği maksimum form bu. Peki şöyle birkaç tane istatistik vereyim size. Bir erkeğin yüzünde ortalama 15.000 tane kıl bulunur. Bu kıllar haftada 3 milimetre uzar. 15 yaşını geçmiş erkeklerin %90'ı düzenli olarak tıraş olurlar. Bir tıraş bıçağını da ortalama 9 kere kullanabilirsiniz. Tabi bu Mach 3 tarzı olanları çok daha uzun süre kullanabiliyorsunuz. Tabi bu arada yani kılın yapısına falan göre de değişir. Şimdi kıl var güzelcik böyle sarı tatlış, buğday gibi, kıl var at gibi. Yani şimdi bunda bir garantisi yok. Ortalama diyoruz o yüzden. Bir tıraş ortalama 5 dakika sürüyor arkadaşlar. 15 ila 75 yaş arasındaki bir erkek 2 günde bir tıraş olarak yılda 10 ila 15 saatini tıraş olmaya harcıyor. Yani bir ömrün ortalama 45 gününü biz tıraş olarak geçiriyoruz. Peki bıçak mı yoksa makine mi? Şimdi bıçaklar düz bir şekilde tek bir yönden kılı keserken makineler iki bıçağın arasına sıkıştırarak keserler. Dolayısıyla her cilde göre ya da sizin hayat temponuza göre hangi ürünü kullanacağınız değişkenlik gösterir. Burada önemli olan düzenli olarak yapmanız ve eğer makineden bıçağa, bıçaktan makineye geçiyorsanız cildinizin bir süre bu tempoya alışması için sabretmeniz. Çünkü sonuçta iki farklı kesim biçimi ve bu yüz o kesim biçimine bir süre adapte olmak zorunda. Peki sabah mı yoksa akşam mı tıraş olmak daha iyi? Şimdi sabahleyin kalktığımızda yatay pozisyonda olduğumuz için yüzümüze böyle kan dolar ve yüzümüz belli bir miktarda şişer. Dolayısıyla sabah uyanır uyanmaz daha kahvemizi içmeden, hiçbir şey yapmadan direkt tıraş olmaya başlamak kesiklere neden olur. Çünkü cilt bir miktar şişmiştir. Alışık olmadığımız haldedir. O yüzden uyanır uyanmaz belli bir buz kompres ya da bir süre bekleyip ya da duşa girip aslında tıraş olmak hem kılları yumuşatır hem yüzümüzün eski haline, yani o şişliklerinin geçip normal haline gelmesine sebep olduğu için daha az kan görürüz. Eğer akşam tıraş oluyorsak o zaman tabii daha kolaydır çünkü artık cilt yumuşamış olur. Tabii ki yıkadıktan sonra falan iyice böyle hani belki de banyodan sonra yapmak daha da iyi olur. Ama eğer ki sinek kaydı, yani böyle parıl parıl parlayacak bir görüntü istiyorsak akşamdan olmak sabaha kadar kılların belli bir oranda uzamasına neden olacağı için tam o istediğimiz o pürüzsüz cildi bize vermez. O yüzden tamamen hayat rutininize göre belirlemek en iyisidir. Ben sabahları olmayı tercih ediyorum. Sabahleyin belli bir miktar spor yaptıktan sonra duşa giriyorum. Duşa girdikten sonra o böyle pamuk gibi oluyorum. Pamuk gibi olduktan sonra da tıraşımı olup güne başlıyorum. Bu benim için bir aslında böyle güne başlama rutini. Kutumuzun içinde bir şeyler daha var bu arada arkadaşlar. Yine güne başlama rutininden bahsetmişken duş yaptıktan sonra benim aslında rutinimin içerisinde tabii hemen duştan çıktım. Çıktıktan sonra bir deodorant sürerim üstüme. Bunun da Çok güzel bir kokusu var. Mavi de kendisi. Bak böyle açık deniz kaptanı şeyi veriyormuş. Tam reklam oldu şu anda.
Evet.
<laughs> Kendini bir açık deniz kaptanı gibi mi hissediyorsun? O zaman Old Spice tam sana göre. Gerçekten de güzel kokuyor. Sürekli bir şekilde bu arada kullanırsınız. Bu sizin markanız olur. Bu kokuyu duyduklarında insanlar sizi hatırlarlar. Çünkü kokunun hafızası vardır. Onu da yine bakım serimizde anlatmıştık. İzleyebilirsiniz. Şimdi gelelim düzenli tıraş olmak bize nasıl avantajlar sağlıyor? Tahtaya gidelim, buyursunlar. Bu ne, doğal deyince böyle orman kaçkını olsun mu istediniz? Doğal bırakıp da böyle orman kaçkını gibi görünmeyin diye metafor mu yapıyorsunuz? Bu ne ya ormanın içinde? <laughs> Arkadaşlar düzenli tıraş olmanın faydalarından bahsedeceğim şimdi. Ama önce şu yüzümüzdeki fazlalıkları atalım. Bu fazla olmuş hocam. <laughs> Arkadaşlar oh be, bak nasıl ferah ferah oldu. Ağaçları tıraş etmedik. Yerlerini değiştirdik. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Bu çekimde hiçbir ağaca zarar verilmemiştir. Şimdi hazırsanız size düzenli tıraş olmanın 5 faydasından bahsedeceğim. Önce 1. Düzenli tıraş olmak size peeling etkisi yapar. Siyah noktaları buradan böyle alır. Bu cildinizin sürekli bir şekilde bebeksi formunu korumasını sağlar. Bakın, baby face. Bu düzenli tıraş demek. Şimdi gelelim ikinci faydasına. Enfeksiyon, bakteri ve akne gibi cildinizin yağlanmasından ya da hava almamasından kaynaklanan bu tip problemlerin yaşanmamasını sağlar. Ne kadar düzenli şekilde tıraş olursanız bu cildiniz o kadar hava alır, o zaman da o kadar size az problem çıkartır. Şimdi gelelim üçüncüsüne. Kolay bakım yapmanızı sağlar. Bu böyle cildiniz böyle hava almaya başladığında, böyle bebeksi olduğunda buna böyle istediğiniz gibi kremleri sürebilirsiniz. O zaman şifa olur. Ayrıca da benim gibi böyle kameranın önünde, ekranın önünde filan iş yapıyorsanız, yani işiniz bir noktada makyaj gerektiriyorsa o zaman cildinizin o makyajını da tutmasını sağlar. Dolayısıyla düzenli yaparsanız deriyle direkt bakım ürünlerini muhatap edersiniz. Şimdi gelelim dördüncüsüne. Parıl parıl parıldarsınız arkadaşlar. Bu cildinizin böyle küçük, siz görmeseniz de minik minik tüyleri olur. O sakal böyle hafif böyle bir gölge yapar. Yani ben bugün olmayayım, yani neyse ertesi gün olurum, öbürsü gün olurum falan derseniz cildiniz yavaş yavaş siyahlaşmaya başlar. Ama her gün düzenli tıraş olursanız o zaman böyle pırıl pırıl parlarsınız. Şimdi gelelim beşincisine. Düzenli tıraş olmak, yani bakımlı görünmek sizi daha arkadaş canlısı, daha güvenilebilir biriymiş gibi gösterir. Ben mesela pasaport kuyruklarında falan hiç şöyle bir gülümser geçerim. Buna halo etkisi deniyor. Yani insanlar böyle bakımlı olduğunuzda, böyle cildiniz parladığında size böyle daha çok güveniriz biz buna. Bunun böyle tipi daha bir güvenilebilir falan diyorlar. Dolayısıyla ben hiç böyle bir yerden, mekandan içeriye girerken, pasaport kuyruğundan içeriye girerken asla beklemem. Önümdeki, arkamdaki dakikalarca sorguya çekilir. Benim böyle bir tatlış bir gülümsemem yeterli olur. Şu suratı sen niye sınırdan almıyorsun? Bak bu girsin. Bu girmesin.
Arkadaşlar sabah oldunuz, akşam oldunuz fark etmez. Ya da makinayla, jiletle oldunuz fark etmez. Ne yaparsanız yapın düzenli tıraş olmak bir kere cildinizi kurutur. Eğer ki cildinize düzenli bir şekilde bakım uygulamazsanız bu cildinizi kendiyle baş başa bırakırsınız. Bir süre sonra böyle beyaz beyaz pütür pütür böyle cildiniz dökülmeler yapabilir. Cildiniz uzun vadede kurur ve çatlayabilir. Dolayısıyla kaliteli ürünlerle bakım yapmak da tıraş olmak kadar önemlidir. Onu bir sonraki videoda anlatacağım. Ben Özgür Uysal. Lütfen beni ve Watsons'ı Instagram'da takip etmeyi unutmayınız. Videomuz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.